Çok acele kule hakemini.
İsmail Balaban, Ali Gürbüz karşılaşması olağanca hızıyla devam etmekte. Sabah 10'u 10 geçe başladı canlı yayınımız. Yaklaşık 6 saattir devam ediyoruz.
Bir kez daha paçaya uzanmak istedi ama yakalayamadı.
Hava muhalefeti o kadar yüksek ki zaman zaman uydu sistemlerinde ufak ufak gitmeler olabilir.
Evet, paçayı aldı, kasnağa uzandı, kaçırdı. Karşılıklı ataklar var, artık sabırlar tamamen dip yaptı.
Hamza Köseoğlu karşılaşmasında olduğu gibi İsmail Balaban'ın yine kasnaktan kurtulma hareketini sert bir şekilde gördük. Paçayı yakalar gibi oldu. Hemen çekti kendisini geriye tekrar. Ali Gürbüz değerli izleyiciler.
Az önce söylemiş olduğunu burada altını çizmek istiyorum. Eğer Orhan Okulu başmen olursa altın kemeri ikinci kez kazanıp bir efsane olacak. Kaybederse de kazanan Ali Gürbüz ya da İsmail Balaban olacak. Bu noktada bir belgesel yapar mı Bilgehan Demir 666. randevu için Elmalı'da?
Kitap yazılır, kitap. Yağmur şu anda sağanak. Sağanak hale döndü. Artarak devam ediyor. Şu anda ekranlarda görüyor musunuz? Bardaktan boşalırcasına yağmurun ta kendisi şu anda Elmalı'da ve Er Meydanı'nda değerli izleyiciler, bu görüntüler altında İsmail Balaban ve Ali Gürbüz hayatlarının en zorlu mücadelelerinden birini yapıyor.
Uzun yıllar konuşulacak bir mücadele. Hiç vazgeçmediler, hiç pes etmediler.
Hava muhalefetini gözlemlediğimizde İsmail Balaban'a şunu sormuştum. Müthiş yağmur bekleniyor pazar günü. Ne olacak? Mola verir misiniz? Yani arenadan çekilecek misiniz dediğimde taş yağsa çekilmem dedi.
Tabii ki hakemlerin müsaade ettiği kadar devam edebiliyorlar. Kendi isteklerine bağlı değil bu olay.
Çünkü onların sağlık koşullarını da göz ardı etmez kule hakemleri. Risk almaya ve sonuca gitmeye odaklı baskı uyguluyor. Onlar da kuleden haklı olarak. Çünkü artık yani çok uzadı. Yağmur altında, fırtına altında.
İsmail Balaban Ali Gürbüz karşılaşmasının yaklaşık 1,5 saate vardığını söyleyebiliriz. 90 dakikaya yaklaşıyorlar. Büyük bir heyecan devam ediyor. 85 dakikadır devam eden yarı final mücadelesi. Allah derman versin sözünü boşuna söylemiyorlar sevgili izleyiciler. İşte bu durum için söylüyorlar. Ve Twitter'da Elmalı şu anda ikinci sıraya yükseldi sevgili izleyiciler. Atasporumuz Türkiye'nin en büyük gündem maddesi oldu şu anda.
Ağalık ihalemiz başlıyor. Ağalık ihalemize katılmak isterler.
Ağalık ihalesinin duyurusu yapılıyor. Gelecek sezonun ağası kim olacak? Tarık Sarvan şu anda ve Muammer Ak da 663. Türk'ün ilk er meydanı Elmalı Güreş Ağası da o da ihaleye katılacağını müjdeledi. Bugün D-Max canlı yayınında. Heyecan katlanarak devam etmekte sevgili izleyiciler.
İsmail Balaban iki kez Ali Gürbüz'ü elinden kaçırdı. Bir tanesinde değerli izleyiciler, özellikle ikinci elden kaçırmada belinden bir kavrayabilseydi bambaşka bir durum olacaktı. Çünkü ilk puanı alan müsabakayı kazanmış olacak. Kafa kafaya bir çarpışma var. Kafa kafaya bir çarpışma var. Hakem durdurdu şu anda oyunu.
Nazara geldiler Bilgehan.
Çok fena çarpıştılar. Tekrar izleyebiliriz. Turan Balaban kardeşi ekranlarda. İkiz kardeşi çeyrek finale kadar yükseldi ve kaybetti. Nedim Gürel'e kaybetti. AK sevgili izleyiciler. Ali Gürbüz, İsmail Balaban karşılaşması 2 saate yaklaştı.
Yazık bu çocuklara, güreş olmaz, yazık bu çocuklara dediler ve Merkez Hakem Komitesi'ne ilettiler. Onlar da 10 dakika süre verdi. 10 dakika içinde puan alan olmazsa ikisi bir diskalifiye olacak.
Şu anda saatlerimiz 16.40'ı göstermekte. 5'e 20 var. 5'e 10 kala bu durumda mücadele bitebilir. İkisi birden diskalifiye olursa Orhan Okulu finali olmaz.
Olmaz ama bu mümkün mü bilmiyorum.
İhtarla birini galip ilan etmek zorundalar belki de. Ama bu kadar mücadele vermiş iki sporcunun da hakkını yememek adına bunu yapmak da açıkçası hayatlarının en zor kararı olur. Güreş tarihinin belki de en zor, en zor kararlarından birini verme aşamasında MHK sevgili izleyiciler. Ali Gürbüz, İsmail Balaban karşılaşması 2 saate yaklaştı. Olacak. Boks olsun, tenis olsun, spor branşlarının, mücadele sporlarının artık göz bebeği haline gelmiş vaziyette bir numarası D-Max sevgili, sevgili izleyiciler.
Saat 8'de dünyanın en güçlü adamları. Saat 23'te ise Amerika Açık Tenis Erkekler Finali sevgili izleyiciler. 46 milyon dolar ödüllü. Şu anda tekrar paçadan yakaladı.
Evet, paçayı aldı, kaçırdı Ali Gürbüz. İsmail Balaban paçayı aldı, beline girdi.
Ve bitti! Bitti, bitti!
Bastırdı.
İsmail Balaban yatırdı ve üzerinde puanını aldı, kazandı. Allah derman versin sözünü Rabbim kabul etti.
Ve harika bir fotoğraf da verdiler. Sarıldılar, helalleştiler ve İsmail Balaban dinlenmek üzere soyunma odasına doğru koşuyor.
Röportaj yapmayalım arkadaşlar. Röportaj yapmayalım. Lütfen yapmayalım, dinlensin. Dinlensin. Şu anda bakın o temponun üzerine.